Efendim bir kez daha hoş geldiniz ve tatil ofisimizden herkese selamlar. Bildiğiniz üzere şu anda izlediğiniz YouTube sayfamızda sizlerin otel ve tatil köyü seçimine katkı sağlamak amacıyla hazırladığımız yüzlerce vlog videosu var. E, ve bizler tabii bu yüzlerce vlog çalışmasını oluşturmak üzere bizzat otelleri kendimiz gidiyoruz. Otelin genel yapılarını, hizmet içeriklerini adım adım görüntüleyerek, tabii ki bir turizm gözüyle gerekli bilgileri de ekleyerek sizlerle buluşturmaya gayret ediyoruz. Umarım ki bu yaptığımız çalışmalar sizlerin tatil seçiminize katkı sağlıyordur. Öyle olmalı ki şu anda abone sayımız yüz elli bin lira ulaştı. E, yüzlerce e, otel videosu çektik ama e, burada sizlerin bizi takdir ettiğinizi e, görebiliyorum. Bizi tercih ettiğinizi görebiliyorum. Bu anlamda teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bizim için sizlerin takdiri gerçekten çok çok kıymetli ve e, yine videolarımıza tabii ki e, büyük bir heyecanla, büyük bir istekle çalışarak devam edeceğiz. Sizlerin tatilinizi doğru şekilde seçmenize elimden geldiği kadar e, katkı sağlamaya gayret edeceğiz. E, ve şu anda da ofisimizden yeni bir e, videoyla, yeni bir seri başlatarak e, sizlere bu sunumlarımızı devam etmek istiyorum. Tabii malum Kasım ayındayız. Otellerin yaz konseptlerini, özellikle sahil otellerini görüntülemek mümkün değil. E, ancak bu aylarda da iki bin yirmi altı yaz sezonuna yönelik olarak misafirimiz erken rezervasyon avantajlarından faydalanarak görece daha uygun fiyatlarla, avantajlı fiyatlarla rezervasyon yapmak istiyorlar. Yine otel incelemeleri devam ediyor, süreç devam ediyor. Biz de bu sürece katkıda bulunmak amacıyla sizlere kısa videolar sunmak istedik. E, bunun için de bugün Ali Bey Resort Sorgun'dan başlayacağım. Aslında özel bir sebebi yok Ali Bey Resort Sorgun'la başlamamın. Bu bir başlangıç. Sabahleyin geldim, kahvemi içerken, otelleri incelerken aklıma böyle bir fikir geldi. E, misafirlerimizden gelen sorularla e, aslında hangi otelleri çekmemiz gerektiği konusunda sizler yorumlarda da yazabilirsiniz. Bundan sonra belirleyici olacak bir sistem e, ve süreç başlatmak istiyorum. Ali Bey Resort Sorgun bizim güzide otellerimizden bir tanesi. Misafirlerimizi yoğun şekilde yönlendirdiğimiz, memnuniyet oranı yüksek e, ve gerçekten tercih etmesi için özel sebepleri sayabileceğim otelden bir tanesi. Bunları ben kısaca sıralayacağım. Tabii ki arzu ederseniz Ali Bey Resort Sorgun'la ilgili YouTube sayfamızda çok uzun metrajlı vlog videoları var. Ancak şu anda baktığımda mesela Haziran ayı için Ali Bey Resort Sorgun'da iki kişi iki çocuk, sıfır on bir yaş bir çocuk, sıfır iki yaş iki çocuk dahil olmak üzere ortalama e, maksimum kart fiyatı altmış dokuz binlerde bir fiyat var dört gece beş gün için. Tabii ki fiyatlar görecelidir ama bu videolarımızı günlük olarak yayınlayacağız ve fiyatların şu anki durumuyla ilgili de böyle fikir vermeye çalışacağım size. Daha ekonomik ya da daha üst segmentte otelleri de ayrı ayrı paylaşacağız. Her fiyatın herkese hitap etmeyeceğini biliyorum tabii ki. Elimizden geldiği kadar bunları çeşitlendirmeye çalışacağız. Şimdi Ali Bey Resort Sorgun dedik. Bu otelin özelliklerini kısaca anlatmam gerekirse ben sahilinden başlamak isterim. Çünkü Ali Bey Resort Sorgun'un muhteşem bir kumsalı var. üç yüz metrelik bir sahil şeridi. Hani ben videoyu anlat-, anlatırken de ifade etmiştim. Çakıl taşı bile yok diyeceğimiz neredeyse bir ince kum. Sığdan derine, birden derinleşmeyen, özellikle bebekli ailelerin, çocuklu ailelerin, yüzmeyi bilmeyen ya da yeni yeni öğrenen kişilerin çok beğeneceği bir sahil yapısı var.
Ve bu sahil yapısı içerisinde tabii ki denizden faydalanırken son derece konforlu bir şekilde hizmet alabiliyorsunuz. E, bu arada hazırlanan şezlongların, şemsiyelerin e, ilk dikkatini çeken özelliği birbirine çok mesafeli olması. Yani çok rahat kullanımlı bir e, ortam sunuyor size ve özellikle şemsiyelerin doğal dekorasyona sahip olması aslında bu güzel kumsalın doğayla bütünleşik bir ambiyans sunmasına olanak sağlıyor. Şimdi aslında misafirimizden merak ettiği bir konuyu hemen burada aydınlığa kavuşturayım. ALİ Bey Resort Sorgun'da sahildeki tüm şezlonglara kare koddan açılan menülerden sipariş verebiliyorsunuz. Dondurmalarınızı, kokteyllerinizi, işte biralarınızı, meşrubatlarınızı ne istiyorsanız sizin şezlongunuza kadar servis ediyorlar ve sahil bölümünde dilerseniz eğer biraz daha özelleştirilmiş, yani yetişkin misafirimizin kullanabileceği artı on sekiz alanlar da var. Çocuklu misafirimiz için tabii çok daha geniş bir alan var. Dolayısıyla misafirlerimiz ALİ Bey Resort Sorgun'un sahilinden ve deniz yapısından memnuniyetle ayrılacaklardır. E yine bu alanda zaman geçirirken hem beach bar kısmından hem yine yaz aylarında aktif olan çok güzel smoothie'lerin, soğuk içeceklerin sunulduğu bir bar bölümü daha var. Hemen arkasında mehtabe, gündüz sinek bölümü var. Acıktığınızda çok güzel lahmacunlar, pideler, pizzalar, e, salatalar ve ızgara çeşitlerinin sunulduğu bir bölüm daha ki yeme içme konseptinden birazdan ayrıyeten bahsedeceğim. Sahil bölümünü bu şekilde e, bir içerikte sizleri beklediğini söylemek istiyorum. Yani otelin en öne çıkan özelliği bence sahil yapısı olarak sayılabilir. Bunun dışında ikinci öne çıkan özelliği ne derseniz ben bahçesini söylerim. E, e, otelin bulunduğu yer Manavgat Side bölgesinde Sorgun sahillerinde ki Sorgun bölümü aslında Alanya ve Manavgat bölgesinde en yeşil olan bölümdür. Çok güzel yüksek çam ağaçlarının olduğu bölümdür. Ancak ALİ Bey Resort Sorgun'da bu güzel çam ormanı içerisine yine bir İtalyan peyzaj mimarının dokunuşlarıyla nefis bir e, bahçe yapılmış. Özellikle bahar aylarında, yaz aylarında e, ALİ Bey Resort Sorgun'un blokları içerisinde gezerken e, Yasemin kokularına bayılacaksınız. Envai çeşit çiçek kokuları gelecek. E, ve kendinizi zaman zaman tropik bir ormanda, Bali'de, Ubud'da falan hissedebilirsiniz. Gerçekten nefis bir bahçesi var. Yeşilliği sevenler, çiçekleri, ağaçları sevenler için burası e, bence vazgeçilmez bir ortam sunuyor. E, tabii mimari olarak da farklılık e, içeriyor ALİ Bey Resort Sorgun. Özellikle Türk mimarisinin genel yapısını ifade eden bir ambiyansı var. İstanbul'daki yalı mimarisinden esinlenerek yapılmış konaklardan oluşuyor. Üçer katlı konaklar bunlar. Ve bu konaklar içerisinde odalara girdiğiniz zaman da aslında dışarıdan gördüğümüz dekorasyon anlayışı içerisinde bütünlüyor. Yani o klasik Türk mimarisi, Türk dekorasyonu iç mimaride de etkisini gösteriyor. Ee, yine sizin aile yapınızda, kişi sayınıza bağlı olarak seçebileceğiniz farklı oda kategorileri var ama her bir odanın e, kendine has güzel bir atmosferi var. Her bir oda diğerinden farklı olarak boyanmış, dekore edilmiş olabiliyor. E, tavan süslemeleri, mobilyaları, e, yatak dekorasyonu, zemin dekorasyonu farklı olabiliyor. Ama bütün odalardaki ortak özellik şu: çok yüksek kalitede malzemeler kullanılmış. Mesela banyo mermerlerine dikkat ettiğiniz zaman ya da iç, girişteki mobilyalara dikkat ettiğiniz zaman titizlikle seçilmiş bir konsept olduğunu e, kullanılan malzeme açısından görebilirsiniz. Mini barınız dop dolu zaten. Birasından, meşrubatına, atıştırmalıklarından, sodasına kadar her şey var ve günlük olarak yenisini koyuyorlar.
Ee, bunun dışında bütün odaların bir özelliği daha var. Hepsi jacuzzi'li küvete sahip. Özellikle çocuklar bunu çok seviyorlar ama biz balayı çiftlerimize de öneriyoruz. E, hatta bazı odalarında odayla banyo arasında açılabilir e, bir jaluzi olan e, cam bölümler de var. Yani arzu ederseniz bu odaları da tabii istek dahilinde biz otele iletiyoruz. Müsait bir olsun da onlar da size yardımcı oluyorlar. Yani baktığımızda sahil yapısı, muhteşem bir peyzaj ve mimari aslında e, özellikle turistlerin burada tatil yaparken e, Türk misafirperverliğini, o Türkiye'nin, Antalya'nın güzel denizini, havuzlarını, tatil ortamını biraz da Türk mimarisiyle, Türk ortamıyla bütünleştirdiğini görebiliyoruz. Şimdi bütün bunların yanı sıra Ali Bey Resort Sorgun'un yüksek memnuniyet oranı ki şu an itibariyle dokuz nokta bir gibi bir geri dönüşüm puanı var. Bu gerçekten güzel bir puan. Misafirlerin otelden alacağı hizmet seviyesinin de yüksek olduğunu gösteriyor bize ki daha ilk giriş aşamasından itibaren bir asistan arkadaşımız sizi karşılıyor. Ee, yine e, otelin genel mimari ambiyansını, dekorasyonunu bütünleyen bir e, ortamda giriş yapıyorsunuz. Gayet güzel, sizi e, sıradan olmayan, yani otele giriş yaptığınızda gerçekten misafir olduğunuzu hissedeceğiniz bir ortamda karşılıyorlar. Ve bu aşamada Ali Bey Mate denilen bir iletişim sistemiyle WhatsApp üzerinden tatiliniz boyunca tüm isteklerinizi e, onlara hızlı şekilde ileterek cevap alacağınız sistemle sizi ağırlıyorlar. Bu şu demek, bebeğinize gitmiş olabilirsiniz, bebeğinize özel bir mama ihtiyacı duyabilirsiniz. Veya bir doğum günü kutlaması, bir evlilik yıldönümü kutlaması yapacak olabilirsiniz. Ya da alakart rezervasyonu istiyor olabilirsiniz. Ya da otelle ilgili başka bir şey soracak olabilirsiniz. Alerjen bir durumunuz vardır, özel bir gıdaya ihtiyacınız vardır. Bunlarla ilgili her şeyi e, Ali Bey Mate sistemi üzerinden asistan arkadaşlarımıza iletebiliyorsunuz. Onlar size yardımcı oluyorlar. Bu anlamda hızlı iletişim ve hızlı geri dönüş sistemini de kurmuşlar. Havuz seven misafirlerin içinde Ali Bey Resort Sorgun'un gerçekten çok farklı ambiyanslar sunabilen havuzları var. Bunları da teker teker göstermek istiyorum size. Tabii ki Ali Bey Resort Sorgun YouTube vlog sayfamızda, videomuzda çok daha detaylı, uzun metrajlı anlatımlar görebileceksiniz. Bu videoyu biraz daha böyle hap niteliğinde kısa metraj olarak sunduğum için özetle geçmek istiyorum. Mesela ana havuz şekli itibariyle çok güzel, çok dekoratif, büyük bir havuz. Bu aslında şekilde biraz da ağaçları kesmemek için uğraşırken bu şekilde ortaya çıkmış. Onu da belirtmemde fayda var. Bahçe ve doğa koruma açısından çok titizler. Bu anlamda özel belgeleri de, özel sertifikaları da var tesisin. E, ve bu havuz daha çok animasyon, aktivite, işte e, su oyunları, su sporları, havuz sporları vesaire yapılan havuz olarak misafirleri karşılıyor. Biraz daha enerjisi yüksek bir havuz burası. Ana havuzun hemen yanındaki peymane var. Sabah saatlerinde açılıyor, akşam saatlerine kadar misafirlerimize premium marka içecekler e, ve işte dondurmasından özel imza kokteyline kadar birçok sunumları yapıyor. İsterseniz şezlongunuza servis yapıyorlar. İsterseniz hemen yanındaki masalarda oturarak da e, siparişlerinizi sizlere servis ediyorlar. Bu havuz dışında biraz daha denize doğru yaklaştığımızda yine palmiyelerin altında çok dekoratif bir havuz daha var. Bu havuzu daha çok hem denize yakın olayım hem havuza da gireyim, istersen birkaç adıma denize ulaşayım diyen misafirlerimize ben göstermek istiyorum. Yani tesisin ikinci havuzu. Burayı da ana havuz olarak sayabiliriz. Çünkü burası da gayet güzel büyük bir havuz.
Ee, özellikle serin havalarda, geçiş havalarında, bahar aylarında bu havuzun ısıtmalı olarak hizmet verdiğini de hatırlatmak isterim. Yani önümüzdeki dönemde bir Ramazan bayramı sürecinde, bir Kurban bayramı sürecinde ALİ BEY RESORT Sorgun'u tercih etmek isterseniz şu anda size gösterdiğimiz havuz ısıtmalı olarak hizmet veriyor olacak. Ve bu havuzun da hemen yanında bir bar daha var. Orası da Rumi Bar. Sabah saat onda açılıyor. Gece saat sıfır ikiye kadar yaz aylarında hizmet veriyor. Ve burada yine çok güzel imza kokteyllerini, premium marka içecekleri ki hangi marka içkiler neler sunuluyor, hani bunlarla ilgili bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Tek tek marka saymayacağım ama aklınıza gelen premium birçok ünlü marka alkol içecek burada konsept halinde sunuluyor. Ee, özellikle e, bu Rumi Bar'ın yan tarafındaki oturma alanlarında masaya servis olarak bütün e, şişe sunumları, şişe bira sunumu, işte şişe meşrubat sunumu vesaire bunların hepsini alabiliyorsunuz. Ancak e, havuzun etrafındaki şezlonglara e, cam servisini biraz imtina ediyorlar. Onu da e, hani bilgi olarak aktarmak isterim. E, orada sağlıklı bir kullanım açısından gerekli olabiliyor zaman zaman. E, bunun dışında bir de relax havuzu özellikle anlatmak istiyorum size. ALİ BEY Resort Sorgun'da relax havuzun çok başka bir yeri, yeri var bende. Ben de orada tatil yaptığım zamanlarda dinlenmek istediğimizde e, relax havuza geçiyoruz. Çünkü orası gerçekten hani dünyada unutulmuş bir yer gibi. Yine çok yüksek ağaçlar, bitkiler ve gerçekten güzel peyzaj içerisinde bir yağmur ormanında bir veya bir şelale gölünde yüzüyormuş hissiyatı veriyor. E, Tamamen doğal taşlarla hazırlanmış bir zemini var. İşte kayalar, küçük bir şelale ve baktığımızda diğer bütün alanlardan izole edilmiş ortamıyla yine şezlonglara servis alabilmek kaydıyla Q R kodlardan buradaki şezlonglara sipariş verebiliyorsunuz. E, tamamen dinlenebileceğiniz, keyif yapabileceğiniz bir relax havuz özelliğiyle sizi bekliyor. Bu üç havuz dışında bir de tabii aquapark havuzu var. Çocukların merakla beklediği ve en çok ilgilendiği bölümlerden bir tanesi burası. Ee, ALİ BEY Resort Sorgun'da aquapark sahile eskiden biraz daha uzaktı. Şimdi tam sahilin yanına geldi. Dört bant kaydıraklı orta büyüklükte bir e, kaydıraklı havuz konsepti var. Hemen arkasında da bir tane daha soft içeceklerin, işte biraydı, meşrubatı, dondurmaydı gibi e, aparatiflerin bulunduğu bir barda yine çocuklara hizmet veriyor. Ve çocuklar demişken aslında e, özellikle minik misafirimizin memnuniyeti çok önemli. Bütün otellerde biz bunu öncelikli olarak anlatmamız gerekir aslında. Çünkü bir tatilde çocuklar mutluysa e, anne mutlu oluyor, rahatlıyor. E, çocuklar ve anne e, mutluysa baba zaten e, aslında işin büyük bir kısmını orada çözmüş oluyor. Çocuklar ve anneyle baba çünkü kolaylıkla mutlu olabiliyor. Böylelikle çocuklarla başlayan e, tatilin mutluluk anahtarı e, çözülmüş oluyor. Dolayısıyla ALİ BEY Resort Sorgun'da da e, yine Mima Çocuk Kulübü bünyesinde çocukların yaş gruplarına göre hizmet alabilecekleri farklı alanlar var. Yani mesela dört yedi yaş grubu için e, mini club var. sekiz on iki yaş grubu için maxi club var. Ama on üç yaşından sonra on yedi yaşına kadar olan e, genç arkadaşların içinde Teenage Club var. Bunu geçen sene ayırdılar özellikle çünkü farklı yaş grubundaki çocuklar yan yana gelmeyi çok sevmiyorlar, çok istemiyorlar bunu. Her birisi için ayrı ayrı aktiviteler planlanan, özellikle yaz aylarına yönelik konuşuyorum. E, bir çocuk konsepti, genç konsepti Yine Ali Bey Resort Sorgun'da sizleri bekliyor. Bütün bu alanları YouTube sayfamda yine detaylı bir şekilde anlattığımı ifade etmek isterim. Bunun dışında bu çocuk kulübü içerisinde özellikle bebekli misafirlerimizin faydalanabileceği bir de bebek havuzu var. Küçük bir çocuk parkı var. Tabii küçük yine restoran alanı, yeme içme alanı, uyku odaları vesaire hepsi bu çocuk kulübü içinde yer alıyor. Yalnız bebek havuzuna ayrı bir parantez açmak istiyorum. Yine serin havalarda gittiğinizde bebek havuzunda ısıtma olarak hizmet verdiği bence önemli bir ayrıntı. Burayı da çocuk bölümüne bilgi olarak eklemek istiyorum. Tabii çocuklardan bahsettiğimizde bir de yetişkinlerden, balayı çiftlerimizden bahsetmemiz lazım. Balayı çiftlerimiz için de biz sahilde adult bölümden bahsettik, çocuk alınmayan bölümden bahsettik. Eşiyle baş başa sohbet etmek isteyen, eşiyle zaman geçirmek isteyen misafirimiz için özelleştirilmiş alanlar var. Relax havuzu da bunlardan bir tanesi. Ama aynı zamanda onların odalarında karşılanması aşamasında da bir V I P balayı konsepti uygulanıyor. Öncelikle odada bir balayı süslemesi, tabii ki meyve sepeti, çikolata, şampanya ikramı, e, alakart restoranlardan faydalanma ve bir sabah odaya kahvaltı servisi. Hangi sabah istiyorsanız odanıza kahvaltı servisi yapıyorlar gibi olanaklar var. Yine bunun yanı sıra e, spa merkezinde e, Samara'da yine indirimli e, bir masaj paketi almak da isteyebilirsiniz. Bu anlamda balayı paketlerinde yine misafirlerimizin, balayı çiftlerimizin değerlendirebileceği bir içerikte sunulduğunu söyleyebilirim. Şimdi adım adım gitmeye çalışıyorum. Tesisin özellikle anlatırken aklıma geldikçe tamamen doğaçlama şekilde bazen şöyle bir bakmak da faydalı olabiliyor ama e, Ali Bey Resort Sorgun dediğimiz zaman e, benim aklıma e, çok kaliteli bir de Ultra H D konseptinden bahsetmemiz gerektiği geliyor. Özellikle mimarisi Türk kültürünü yansıtıyor ama e, genel olarak baktığımızda Ali Bey Resort Sorgun'un büfesinin de e, hem yurt dışından gelen misafirlere hem de bizim Türk misafirlerimize yine Türk misafirperverliğini ve Türk damak zevkini yansıtacak içerikte olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda yöresel köşesi gerçekten çok güzel. Önce oradan başlamak istiyorum. Şimdi Ultra H D konseptinde zaten birçok barda ve birçok yeme içme alanında e, güzel menüler sunuyor. Ama önce ana restorana ilerleyelim isterseniz. E, hala ana restoran, kahvaltı, öğle, akşam yemeği, geç kahvaltı, gece büfesi gibi sunumlar olabiliyor burada. Ve yine konsepti e, bizler size rezervasyon yaptırırken ayrıyeten yazılı olarak da sunacağız. E, gerçekten bizim Türk damak zevkine uygun menülerden oluşuyor. E, yine haftanın belli günlerine tema günleri olabiliyor. Deniz mahsulleri günleri, işte Türk gecesi e, veya hani farklı tema günleri biliyorsunuz değişebiliyor. Ama yöresel köşesi, ızgara bölümü, işte bizim çok beğendiğimiz o tatlı köşesi, bunlar vazgeçilmez e, duraklar olarak misafirlerimizin memnuniyetine yönelik olarak hazırlanıyor. Geçen sene restoranda da güzel yenilikler yaptılar. İlave bölüm açtılar. Yani büfeyi genişlettiler. E, bunun dışında e, özellikle ben Nazende Patiserisi'nden de bahsetmek istiyorum. Orası da benim en sevdiğim yerden bir tanesi. Hele hele böyle bir Haziran ayında, Mayıs sonlarında falan gittiyseniz, Temmuz başları da olabilir. Yasemin kokularının altında nefis güzel kahveler içebilir, nefis güzel pastalar yiyebilirsiniz. Nazende Patisserie de e, yine e, Ali Bey Resort Sorgun'da tatil yaparken keyif alacağın noktadan bir tanesi. E, Nazende Patisserie'nin bir de yan tarafında Nazende Sinek bölümü var. Orada da yine öğle saatlerinden itibaren çok güzel sandviçler, çok işte kumpirler, waffle'lar, krepler sunuluyor. E, yani bir başka yeme içme durağı olarak da E, bu bölümü şöyle görüntülerle kısaca anlatarak e, fikir vermeye çalışıyorum. Tesisin doğayla ne kadar bütünleşik olduğunu e, ve yeşili, e, hani doğanın o güzel ortamını ne kadar hissedeceğiniz konusunda da fikir vermiş oluyorum size. Tesis tamamen dolu olsa bile bu gördüğünüz alanlar her birisi kendinden münhasır alanlar gibi e, misafiri ağırlarken aslında kalabalığı neredeyse hiç görmüyorsunuz. Bu anlamda tesisin öne çıkan özelliklerinden bir diğerinde aslında kullanım alanlarınızda çok böyle sizi rahatsız edecek bir kalabalıkla bir arada olmayacağınızı da söyleyebilirim. Bu arada akşam saatlerinde yemekten sonra özellikle e, Rumi Bar'ın etrafındaki masalar doluyor. E, misafirler orada kokteyllerini, çaylarını, kahvelerini içerken bir canlı müzik programı başlıyor. Yine yaz aylarına yönelik olarak konuşuyorum. Ve hemen sonrasında şov sahnesinde e, artık her gün değişen programlarda, değişen içeriklerde, şovlarla misafirlerin akşam saatlerinde de e, biraz renkli bir eğlenceli zaman geçirmelerine olanak sağlanıyor. Tabii ki akşam yemeğinizi ana restoran dışında alakart olarak almak isterseniz, yani akşam yemeğinizi biraz daha deneyime dönüştürmek isterseniz tesisin alakart restoranına faydalanabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi Mehtabe. Mutlaka bir köşeye işaretleyin isterim. Çünkü sahilde hazırlanıyor ve deniz mahsulü alakart şeklinde sizleri bekliyor. Bunun dışında Teppanyaki Kaigan restoranı var. Japon mutfağı şovlu bir şekilde sunuluyor. Bunun dışında Keyfi Sefa Anadolu mutfağı var. Ve bunların hepsi tabii az önce bahsettiğimiz o hizmet içeriğinde WhatsApp'tan arkadaşlarımıza bu talebinizi ileterek bir rezervasyon ve bir küver ücreti karşılığında faydalanabileceğiniz alakart restoranlar. Bu arada gündüz saatlerinde bu yine misafirimizin merak ettiği ve mutlaka öğrenmek istediği noktadan bir tanesi Mehtabe gündüz snack bölümü tamamen e, yine alakart ama ücretsiz olarak sunuluyor. Yani sahil bölümünde siz gündüz saat on ikiden hemen şöyle bakıyorum saatlerini. E, on üç otuzdan on altı otuz arasında e, Mehtabe Uluslararası Alakart Snack bölümünde menülerinizi rezervasyonsuz ve ücretsiz şekilde alabiliyorsunuz. Yine ultra şeyler konsepti içerisinde farklı sunumlar da var. Yani bahçe içerisinde yürüyüş yaparken bir anda bir meyve noktasıyla karşılaşabilirsiniz. Soğuk meyve ikram ediyor olabilirler. E, Veya güzel dondurma servisi, içecek servisi gibi sunumlar yapan birçok farklı noktası var. Tabii bütün bunların yanı sıra sportif faaliyetler dediğimiz zaman da Ali Beyler yine öne çıkıyor ve özellikle tenis dediğimiz zaman e, biliyorsunuz Türkiye'de Ali Beyler ilk akla gelen markadan birisi oluyor ki Ali Bey Resort Sorgun'da tam otuz yedi tane tenis kortu var. Bunlardan otuz beş tanesi kırmızı kil toprak, tamamen profesyonel ki dünyanın dört tarafından ünlü tenisçilerin katıldığı bazı turnuvalarda zaman zaman yine Ali Beyler'de gerçekleşiyor. Ali Bey Resort Sorgun'da veya Club Ali Bey Park Manavgat'ta gerçekleşiyor. Bu arada benim esas söylemek istediğim şeydi. Ali Bey Resort Sorgun'da iki tane padel tenis kortu var. Yani özellikle son günlerin yine popüler oyunlarından birisi olan pickleball içinde özel alanlar oluşturdular. Bu anlamda hem eğlenmek hem kalori harcamak hem de tenis öğrenmek için de orada profesyonel bir şekilde hizmet veren hocalarımızdan ve e, altyapı olanaklarından e, hizmet alabileceğinizi hatırlatmak isterim. Biraz hızlı konuşarak videoyu çok uzatmadan tamamlamaya çalışıyorum. Zaman zaman dilim dolaşıyor. Kusura bakmayın. Ve bu şekilde Ali Bey Resort Sorgun'un öne çıkan özelliklerini böyle bir çırpıda hap niteliğinde sizlere özetlemiş oldum. Tabii ki YouTube sayfamızda çok daha detaylı, belgesel tadında hani benimle beraber adım adım oteli gezerek bir vlog çalışmasını izleyebilir ve Ali Bey Resort Sorgun'u değerlendirebilirsiniz ama şu anda da zannediyorum tesisin öne çıkan özelliklerini size kısaca anlatmış oldum.
Videonun başında bir fiyat verdim. Ee, örnek olarak hani önümde açmıştım. yirmi iki Haziran, yirmi altı Haziran, dört gece beş gün, iki yetişkin, e, bir tane sıfır on bir yaş, bir tane sıfır iki yaş çocuk. Yani bebek olmak kaydıyla altmış dokuz bin lira fiyatı var. Ee, dediğim gibi her gün farklı fiyatlarda oteller paylaşacağız. Ee, bu fiyatların paylaştığım gün için geçerli olduğunu, yani bu videoyu siz iki gün, üç gün, beş gün sonra ya da bir ay sonra izlediğinizde fiyatların farklı olacağını, ki bu sene erken rezervasyon fiyatlarının avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bu fiyatların sabit olmadığını mutlaka bir kez daha belirtmek isterim. E T S Tur yetkili satış ajansı olarak biz yapıyoruz rezervasyonunuzu ve tabii ki tüm kampanyalar, tüm indirimler geçerli olmak kaydıyla bizi arayarak rezervasyonu yaptırabiliyorsunuz. Aşağıda iletişim bilgilerimiz var. Yani bu videoları izledikten sonra rezervasyon yaptırma aşamasında bizi arayarak rezervasyon yapmanızı önemli rica ediyorum. Çünkü bütün çalışmaların amacı bu. E T S Tur'un yetkili satış ajansısı olarak biz bu çalışmaları yapıyoruz ama, e, rezervasyon yaptırırken bizi aramanız gerekiyor. Aşağıda açıklama kısmında TATİLYUM iletişim bilgilerimiz var. dört yüz kırk dört bir üç yüz elli altı numaramız var. Yine yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Instagram sayfamdan bize ulaşabilirsiniz. Yani Tatilyum'a ulaşarak rezervasyon yaptırırsanız en azından sizin için bir fiyat farkı olmadan, sizin için kesinlikle bir ekstra maliyet olmadan rezervasyonu tamamlamış olursunuz. Ve benim sizden ricam, YouTube sayfamın dışında desteğinize ihtiyacımız var. Gerçekten çok güzel bir noktaya geldik. yüz elli binli sayılara ulaştık. Ee, ancak bizim daha fazla kitlelere ulaşabilmemiz için sizlerin beğeni yapmanız, abone olmanız, e, aşağı küçük bir yorum bırakmanız bizim için çok çok değerli. E, şu ana kadar geldiğimiz noktada sizlerin takdirini görebiliyoruz. En başta söylediğim gibi, e, sizlerin bizi takdiri, bizi tercih etmesi, bizi değerlendirmesi bizim için çok çok kıymetli. Bütün enerjimizi de bundan alıyoruz zaten. İşimizi severek gayet heyecanlı ve düzgün bir şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Ha bu arada bir ek parantez daha açmak istiyorum. Tabii ben farklı kategorilerde birçok otel anlatıyorum, birçok sunum yapıyorum. Ee, bazı misafirlerimizden böyle eleştiriler geliyor. Hani niye orayı anlatıyorsun, niye bunu anlatmıyorsun, niye şöyle yapıyorsun? Ya şimdi tatil herkes için farklı bir algı. Herkesin bütçesi farklı, herkesin aile yapısı farklı, herkesin beklentisi farklı. Yani, e, yurt dışına gidebilirsiniz, yurt dışında olabilirsiniz. E, yani hiç, hiç tatil yapmayabilirsiniz de. Biz işimizi yapıyoruz. E, bir seyahat acentesi olarak otuz iki otuz üç yıldır ben bu işi yapıyorum. Tatil satıyorum ve bunu size hani bir hizmet olarak sunuyorum. E, otellere bizzat giderek kendi çektiğimiz görüntüler başka, hemen hemen hiçbir yerde bulamayacağınız içeriklerle size sunuluyor. Umuyorum ki siz de bunu takdir ederek bize geri dönüş yaparsınız. Daha sonra bizden yaptırırsınız. Sözü çok uzattım. Ee, bu serideki ilk videomuzu tamamlamış olduk. Ali Bey Resort Sorgun'la ilgili tüm sorularınızı, taleplerinizi memnuniyetle yanıtlamak üzere TATİLYUM ekibimizle beraber, e, sizleri bekliyoruz efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yeni videomuzu hangi otel için çekeceğim konusunda yorumlar kısmına sizden, e, isteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.